Senesi gelmiş ayrılığın. Gömsem kemiği kalmazdı. Eksem toza toprağa, sulayamam, kururdu göz pınarı. Senesi gelmiş ayrılığın. Gidişine sıksam tek kurşunumu, sinedeki yarayı unutur, varamaz döner gelir, nasibin ortasında durur. Senesi gelmiş ayrılığın. Akıp giden yollar, uzandığı toprağı unutmuş. Kaç perişan gün geçmiş, edememiş kış, baharı unutmuş. Senesi gelmiş ayrılığın. Saatler durduğu yeri unutmuş. Bülbül duta küsmüş, ten ruhu unutmuş. Senesi gelmiş ayrılığın. İhtiyar vazgeçmiş bastonundan, hekim lokmanı unutmuş. Derman kavuşmuş rahmanına, dumanlı dağlar sırt dönmüş gökyüzüne, gün güneşi unutmuş. Senesi gelmiş ayrılığın. Günahlar üşümesin diye zalim gece örtmüş gündüzün üstünü. Senesi gelmiş ayrılığın. Bakma geriye yaslanıp güldüğüme. Sırtımda asılı uzakların efkârı. Senesi gelmiş ayrılığın. Bir daha tövbe, dönmem deliye. Bir daha tövbe, dönmem deliye.